Merhabalar. Günaydın. Hafif ılık, sıcak sayılabilecek bir gündeyiz. Yine fena değil, keyifler yerinde. İşe çıktım. Yani bir süre önce çıktım tabii. Ara sokaklardan dönmem gerekti. Otoyolu kapalı. Sahil yolu gibi bir yoldan geçmem gerekiyor. Yol kapalı olduğu için şu an mecbur ara sokaklardan bağlanıyorum. Ana yol kapalı olduğu için trafik zaten daha da kötü normalden. Bugün böyle genel bir sohbet muhabbet videosu yapacağım. Çok uzun değil böyle. Belki 5 dakika, 6 dakika. Hadi bilemedin 8 dakika. Tek seferlik böyle editsiz falan bir video yapıp bunu direkt paylaşacağım. Ben 2 gün önce bir video çekmiştim aslında. Eve geldim dün, onu editliyorum falan filan. Bilal diye birisi, yanlış hatırlamıyorsam kusura bakmasın ismi farklı bir şeyse ama Bilal diye hatırlıyorum, aklımda öyle kalmış. Bir yorum atmış. Neden video atmıyorsun merak ediyoruz gibi bir şey. Açıkçası o biraz şu an ilham verdi. Sabah o yüzden gece uyumadan GoPro'yu şarja taktım ve dedim şarj olsun, sabah yanıma alıp çıkarım. En kötü bir 3-5 dakika sohbet muhabbet. Böyle bugün daha çok ne yapıyorum, nerede yaşıyorum, ne iş yapıyorum. Genel olarak kendimden bahsedeceğim. Geldiğimde şimdi çoğunuzun, ya bu videoyu izleyen, kanalı takip eden zaten herkes 3 aşağı 5 yukarı biliyor. 3,5 sene civarı falan oldu. Tam günü gününe bilmiyorum ama ortalama 3,5-4 sene arası bir şeydir. Geldiğimden beri çok farklı işler denedim. Zaten bunların bir kısmını paylaştım, bir kısmını paylaşmadım. Şu an son 1,5 senedir, aşağı yukarı son videodan beri diyeyim, yaptığım iş, yaşadığım yer, ondan sonrasında başka ne var? Bilmiyorum başka bir şey kaldı mı? Bunların hepsi değişti ama. Son 1,5 senedir falan ben Mazda'da çalışıyorum. Araba satıyorum. Şu an hangi videoyu daha önce yayınlayacağımı bilemediğim için belki önce dün çektiğimi yayınlarım ya da bunu önce yayınlarım. O yüzden ikisinde de aynı bilgiler olacak aşağı yukarı biraz. Bazı şeylerden bahsettim çünkü orada da. 1,5 senedir falan ben Mazda'da çalışıyorum. Araba satıyorum. Bildiğin araba galerisi. Gayet severek yapıyorum. Açıkçası buraya geldiğimden beri en uzun süre aynı işte kaldığım ve gerçekten daha uzun süre çalışmak istediğim tek iş bu. Ben gerçekten bugüne kadar en çok zevk aldığım iş de diyebilirim herhalde. Çalışma ortamım olsun, arkadaşlarım, çalışma ortamım, hepsi, bunların hepsi de etkili. İşin kendisi genel olarak güzel. Ya bir nevi hem ofis işi hem değil. Ya hem kendi masanda oturuyorsun, öyle çalışıyorsun. Hem yeri geliyor dışarı çıkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ki güzel, böyle bir iyi bir dengesi var arkasında. Bütün gün kapalı ortamda oturmak zorunda kalsam ya benim çok hoşuma gideceğini düşünmüyorum en azından. Bilmiyorum, bilmiyorum tam açıkçası. Belki yapsam farklı hissederim ama Neyse bilemiyorum ama yapsam belki farklı hissederim. Onu yapmadan tam bilemem. Ama şu anki dengesi ikisinin arasında %60, %65 oturma, %35, 40 gir çıktı böyle gezle. Arabaya bin, o bu şu sağa sola git. Güzel bir dengesi var. Çok sıkılmıyorum, gün hızlı geçiyor. Dediğim gibi çalışma arkadaşlarım, iş ortamım falan gayet güzel. O açıkçası büyük bir avantaj. Yalan söylemeyeceğim, herkes şu an iş arkadaşından ziyade beraber dışarı çıktığımız, eğlendiğimiz insanlar haline geldi herkes. Eve geliyorum, oyun oynuyoruz. Adamları böyle işte gördüğüm yetmiyor. 40-50 yaşında adamlarla böyle. Eve geliyorum, PlayStation'dan bir de beraber oyun oynuyoruz onlarla. Ya o duruma geldi artık. Neyse ama genel olarak keyif aldığım bir ortam var. 1,5 senedir de böyle bir yerde çalışıyorum. İş yerimde daha çok şu an Upstate New York'un başladığı yerlerde. Birazcık daha şehirden uzaklaşmaya başladım. Şehir hayatının tam olarak benlik olduğunu düşünmüyorum eskisi kadar. Bilmiyorum, belki yaşlanıyorum. Belki tamamen farklı bir şey ama şehir hayatı beni yoruyor artık. Gerçekten gereksiz bir gecikme. Sürekli bir koşturma var. O trafik, o bu şu sürekli senin hayatını alıkoyuyormuş gibi hissediyorum. Birazcık daha şehrin dışına çıktım. Belki yarım saat. Belki değil. Öyle aşırı uzak bir yere değil. Yarım saat sadece. O yarım saat benim hayatımı felaket bir şekilde rahatlattı. Gerçekten ben bunun bu kadar beni rahatlatacağını hiç düşünmüyordum. Ne anlamda rahatlattı? Ben mesela Manhattan'da çalışıp Queens'te yaşarken sabah trene biniyordum. 1,5 saat öncesinden. O çünkü o tren yarım saatte sürebilirdi. 1,5 saatte sürebilirdi. Niye gecikir? Bir yerde durur. Rastgele yani anlamsız bir şekilde çünkü Manhattan'da trenler iki durak arasında duruyor. Telefon hattını çekmiyor bazen bazı yerlerde. Çok saçma bir şekilde. Staten Island ve Brooklyn'ın en iyi kısmı ne? Brooklyn içlerinde en çok sevdiğim, Manhattan dahil olarak diyorum bunu. Ama onlara karşı kıyasla iyi kısmı ne? Brooklyn'de yaşıyorsan eğer gerçekten alakasız bir şekilde bir sokakta 40 dakika takılı kalabilirsin. Yolu kapatırlar. Bir şey olur. O bu işi. Koşturma olur. Sürekli bir insan kalabalığı. Sürekli sürekli yani. Bu sadece böyle normal arabalar değil. Sürekli kamyonlar falan her yerde Brooklyn'de. O yüzden Brooklyn'de böyle bir yere yetişmeye çalışıyorsan her zaman gecikiyorsun gibiydi. Ya en azından benim için öyleydi. Bilmiyorum. Belki benim hayat tarzıma uymuyordu açıkçası. Başka insanlar için tamamen farklı olabilir bu durum. Sürekli park cezası yiyordum orada. Onlar falan hiç hoşuma gitmiyordu. Park cezasını da yani 2 gün uzağa git mesela. Cumartesi park etme, pazar park etme. Atıyorum pazar değil de.
Salı, perşembe park edemezsin diyordu. Benim çarşamba günü bir yere gitmem gerekiyordu. Arabalardan birisi orada kaldı diyelim. Ondan sonrasında ben atıyorum cuma geri döndüm. O perşembe ben kesinlikle ceza yiyorum. Böyle bir sorun vardı. Çünkü araya bir gün ya da iki gün koyuyorlar. Bir yere gittiğin zaman kapalı otoparka vereceksin ya. O da daha pahalı. Ceza yiyeceksin. O daha ucuz. Ceza yediğin zaman arabayı çekiciyle çekip çekmeme ihtimalleri de var. Biraz kumar oynuyorsun gibi. Bilmiyorum, benim için çok stresli o. Uğraşmak istemediğim bir stresti. Ya ufacık bir şey baktığında hayatta ama o gereksiz bir stres yapıyordu benim için. Benim hoşuma gitmedi. Staten Island fena değil, her yere uzak. Hayat olarak fena değil. Sessiz, sakin, güzel, yeşillik. Denizin hemen kenarı, okyanusun. Güzel. Her yere çok uzak. Her yere gitmek çok uzun sürüyor. Bütün köprüler paralı. Çok çok fazla para. Bir de çok saçma bir şekilde sigortalar çok pahalı. Brooklyn'de ödediğim araba sigortasını ben Staten Island'da da aynı ödüyordum. Mantığı var mı diye sorarsanız hiçbir mantığı yok benim gözümde. Niye öyle bilmiyorum da. Ama öyleydi. Neyse, Staten Island'da öyle çok anlatacağım bir şey yok. Uzun bir sürede yaşamadım açıkçası. Fena yer değil. Yani eğer hayatınıza uyuyorsa oranın yaşam tarzı neden olmasın? Benimkine uymadı. New Jersey. Şimdi New Jersey'nin neresinde baktığına göre çok değişir. Benden mesela yarım saat aşağı git Hoboken, Jersey City, Brooklyn gibi. Lanet bir yer, ben hiç sevmiyorum. Hoboken'a takılmaya gitmek için böyle ölüp bitenler var. Hiçbir zaman onlardan birisi olmadım. Sevmiyorum açıkçası. Tekrar söyleyeceğim, sevmiyorum. Belki başka insanlar sevebilir. Herkesin zevki farklı. Benim için güzel değildi. Şu an benim olduğum yer ise mesela George Washington Bridge'in hemen dibindeyim ben. Edgewater'la Palisades Park'ın orası. Oralar mesela güzel. Ne kısımdan güzel benim için? Türklerle çok iç içe olmamama rağmen, ona rağmen bile mesela döner falan yemek istediğim zaman 15 dakika falan uzakta herhalde. Çok öyle aman aman bir uzak değil. Türk yemeği yemek istersem en fazla araba süreceğim yarım saat yani benim. 20 dakika. Ki yani sürekli de yediğim bir şey de olmadığı için çok da sorun da değil ama güzel yani. O kolay erişebilirlik olması. Çoğu büyük alışveriş merkezleri, ondan sonrasında mesela Garden State Plaza.
Ondan sonrasında çoğu böyle marketler, her şey dibimde. Ana caddeden bir sokak, ana caddenin bir sokak yanında yaşıyorum zaten. Hemen bir sokak arkası. Açıkçası gayet güzel. Şu an yaşadığım yerden memnunum. Ki Amerika'ya geldiğimden beri en uzun süredir bir yerde kaldığımda bu ev oldu. İlk geldiğim Queens'te yaşadığımda iki ev değiştirdik mesela. Yani bir evde yaşıyorduk, yandaki eve geçtik gibi bir şey oldu. Aynı. Şöyle aynı bina gibi düşünün. Sadece işte apartmanları bina bina ayrılmış gibi. Öyle bir şeydi. Birden birine geçtik. Orada bile toplasan ikisini 10 ay 11 ay falan kaldık. Yani bir sene dolmadan çıkmıştık oradan. Brooklyn'de yani bir sene olmadı yine. Bir seneye yakın ama bir sene olmamıştı. Staten Island'ı gerçekten bilmiyorum. O dönem çok silik bende. Gerçekten hafızamın iyi hatırlayamadığı tek dönem o. Çünkü o dönemde ne iş yapacağımı tam bir iş yapıyordum ama yaptığım işten dolayı da o ara lojistik, araba sür, getir götür. Aynı zamanda fotoğrafçılık dene. Çok silikti. Uykusuzluktan dolayıdır büyük ihtimalle. Sürekli bir koşturma içinde olmamdan dolayıdır. Ne kadar yaşadığımı hatırlamıyorum gerçekten orada. Çok uzun değil tabii. Ya burası kadar uzun değil. Şu an olduğum yerden gayet memnunum. Gayet memnunum. Kendi driveway'de park yerim var. Stüdyo daire. Gayet okey benim için. İki tane kedim var şu an. Kendi kendilerine bakıyorlar. Ben onlara bakıyorum. Onlar bana bakıyor. Beraber anlaşıp gidiyoruz onlarla. Ya hayat açıkçası güzel. Şöyle 1,5 sene sonrasında ben tekrar video çekebiliyorsam, daha mutluysam, daha iyi hissediyorsam kendimi, hayatımda nazar değmesin, hayatımda daha iyiye gidiyor. Geri dönmeyi düşünmüyorum. Burada gayet mutluyum. Allah'ıma bin şükür diyorum. Genel olarak ben bugün bu videoda bunlardan bahsetmek istedim. Sadece öyle geri muhabbet, sohbet. Bir soracağım tek bir şey var. Buraya kadar böyle izleyen, hala dinleyen varsa yoruma bana video fikri versinler. Video fikri verin. Çünkü benim ihtiyacım var. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Böyle gidip normal fiyat videosu bilmem ne yapmak istemiyorum. Ya araba fiyatları görmek istiyorsanız tamam. CarMax'e giderim GoPro'yu takıp. O da okey benim için. O da sorun değil. Bilmiyorum, belki gezmeye gittiğimde çekebilirim. Kumarhanede çekmek yasak. Kumarhane videosu düşünmüştüm. Çekmek yasakmış. Ya belki gizli çekim yaparım ama dava ederler mi? Dava edebilirler, o yüzden yok, boşver. Hiç girmem o topa ben.
Neyse, dediğim gibi video fikri verin bana. Öyle çekebileceğim, kafama yatan, gerçekten vaktimi böyle çok öldürmeyecek bir şeyse. Çünkü dürüst olacağım size, haftanın 5-6 günü çalışıyorum. Çoğunlukla 6 gün. Öyle çok da vaktim olmuyor benim. Ama vaktim olduğunca, vaktimi planlarıma uyduğu sürece yeni videolar çekmek istiyorum. O yüzden ona göre tavsiyeler verirseniz sevinirim. Bugünlük, şu anlık bu kadar en azından bu video için. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım yine 1,5 sene olmadan tekrardan görüşürüz. Bay bay.